Üniversitelerde, bazı okullarda kadro ararken din eğitimi almış olmasını şart olarak koydular ortaya. Dün biraz bahsetmiştim konuda. Bugün biraz daha ayrıntı verelim.
Birçok gelişmeye baktığımızda eğitim alanındaki gericiliğin adeta kurumsallaştırıldığını, Erdoğan ailesinin kanatları altında bir merkeziyete kavuşturulduğunu, adeta paralel bir eğitim sistemi ve anlayışı oluşturulduğunu görüyoruz.
AKP iktidarının eğitim politikalarıyla birlikte özgür ve bilimsel çalışma yapması gereken üniversiteler, akademik çalışmalarında bırakın özerk olmayı giderek dinselleştiriliyor. Akıllara durgunluk veren örnek İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nden geldi. Sınıf eğitimi ve iktisat kadrosu için din şartı arandı.
Alttan başlanıyor zaten şu şekilde.
İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nin resmi gazetede yayınlanan akademisyen alım ilanlarındaki detaylar dikkat çekti. Üniversitenin eğitim fakültesi sınıf eğitimi anabilim dalında alınacak öğretim üyesi için doktorasını din eğitimi alanında yapmış olmak şartı arandı. Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay, akademi tarikatları memnun edecek şekilde paylaştırılıyor diye uyardı.
Çoğu zaman kişiye özel tanımlar, bölümle ilgisi olmayan kriterler, gerici çevrelere yaranma ve onların taleplerini yerine getirme çabalarıyla dolu olan kadro ilanları nasıl bir akademi yaratılmaya çalışıldığının adeta raporunu veriyor.
Yine aynı üniversitede iktisat bölümüne alınacak doçent için İslam iktisadi alanında çalışmalar yapmış olmak şartı arandı.
O kişilere uygun kriterler belirlenerek sözüm ona işin usulüne uygun yapılıyor görüntüsü. Bir diğeri ise kindar ve dindar bir nesil yetiştirme konusunda adeta vites arttırmış durumda olan ve artık akademik her koltukta ilgili ilgisiz biçimde dinselleştirmeyi, tarikatları memnun etmeyi ön plana çıkartan siyasi anlayış.
Laik eğitimle özerk ve bağımsız üniversitelerin önemine dikkat çeken Özbay, gerici kadrolaşmalar ve baskılarla Türkiye'de üniversitelerin her geçen gün niteliksizleştirildiğini söyledi.
Bu öyle tehlikelidir ki iktidarın değişmesiyle dahi çözülemez. Heba olan kuşaklar için zaman geri çevrilemeyecek, iktidar değişse de bu karanlık kadrolaşma kolay kolay temizlenemeyecek. Son yıllarda dünyanın ilk 500 üniversitesi içerisine giremeyen Türkiye'nin akademik saygınlığı ve geleceğini tekrar eline alması belki onlarca yıl sürecek.